Merhaba arkadaşlar, on dört Kasım Pazartesi günü Bursa yarış programı ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Hepinizi e, keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Yaz sezonu bitti bildiğiniz üzere, artık kış sezonuna girdik. E, genelde yarışlar kum pistte koşulacak. Bursa'da da e, dokuz koşulu bir program var. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on üç otuzda. İki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metre kum pistteki maiden koşusu dokuz tay. İlk birinciliği için mücadele verecek burada. E, iki tay arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim e, Ayhan Kurşun idaresindeki iki numaralı Çumle. E, ilk yarışında ikinci oldu. Kötü bir e, başlangıç yapmış olsa da yarışta, yani start çıkışında kötü bir start çıkışı alsa da sonlarda çok düzgün aksiyonlarla geldi. İkincilikte kaldı. E, bu pist ve mesafede bir otuz yetmiş sekiz yaptım. Bugün için e, yarışı kazanmaya çok yakın ama yine de e, yanına bir rakip yazdım. Yine e, iyi bir start çıkışı yapmazsa ki buradaki rakiplerinden beş numaralı Heaven's Gate e, oldukça zorlu anlar yaşatabilir iki numaraya ki bir Gun Runner temsilcisi. Gun Runner'ı biliyorsunuz Amerika yarışlarında çok sık görüyoruz. Aşım bedeli yüz yirmi beş bin dolarlık bir aygır Gun Runner'ın temsilcisi. Tabii ondan sonra yearling ve iki yaşlılığında açık artırımla satılıyor. Fiyat aşağıya iniyor, yukarı çıkıyor, değişiyor ama aşım bedeli yüz yirmi beş bin dolarlık bir aygırın tayı beş numaralı Heaven's Gate. Yazmanızı öneriyorum. Ben iki ve beş diyorum birinci koşu için. İkinci koşuda üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz metrede koşacak. Şartlı dört koşuda dokuz tay yarışa kayıtlı. Yine ikisini şablonumu aldım. İlki bir numaralı Taksim. Çok beğendiğim bir tay, şu ana kadar da oldukça iyi bir performans sergiledi. Ama idare edilmesi biraz zor bir tay Taksim. Son yarışında da nitekim yani sprinte kalkmadı bir türlü. Son yüz yüz elli metrede sprint yaptı ama yarış bitti. Onun için yanına yine tek bırakmayacağım Taksim'in yanına yazdığım rakip de beş numaralı C C Bey olacak. bir ve beşi burada eşit şanslı olarak görüyorum. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağında iki yaşlı İngiliz tayları koşacak bin dört yüz metrede ve dişi İngiliz taylarının taylarına ait bir koşu. yedi tay yarışa kayıtlı.
Ee, yine iki tay yazdım değerlendirmeme. İlki üç numaralı Lala Beni ki Ayhan Kurşun'da her bindiği yarışta e, favori çıkacak bir durumda bugün için. E, koştuğu bir kum yarışı var ve onu da kazanmıştı bu pist ve mesafede bir yirmi dokuz yirmi üçte kazanmıştı Lala Beni. Yine kazanmaya yakın. E, yanına yazdığım tayda bir numaralı e, Kinesis oldu Ali Yıldız idaresinde ki son yarışında ilgilileri Dilbağ ilave edince yarışı kazanmasını bildi. Bugün için de yazmakta fayda var diye düşünüyorum. üç ve bir deyip dördüncü koşuya geçiyorum. Bursa Osman Gazi'de dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak. Saat on beşte üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre kum pistte koşacak. Handikap on beş koşuda dişilere ait koşu. on üç safkan mücadele verecek burada. Önceliğim Halil Kaplan idaresindeki beş numaralı Miss Tuana olacak. İyi bir start çıkışı yapması halinde yarışı kazanmasını bekliyorum. beş numara. Rakipleri bir numaralı Kuytucaklı Cem Altun'la ikinci tercihime yazdım. Sonra Tolga Yıldız idaresindeki dört numaralı Kandıra Güzeli bugün için e, kazanabilir. Son olarak da Onur Öztürk idaresindeki yedi numaralı Queen of Street son tercihime yazdığım safkan oldu. Sıralamam beş, bir, dört ve yedi ikinci altılı ganyanın ilk ayağı için. Beşinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngiliz tayları bin sekiz yüz metre kum pistte koşacak. Handikap on dört koşuda bir numara ile altı numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da iki tay yazdım değerlendirmeme. İlki Erhan Aktu idaresindeki dokuz numaralı Kral Çıplak e, oldu. Buradaki favorim. Yanına yazdığım rakip de ekürülerden altı numaralı Enter. E, dokuzun ciddi rakip olmasını bekliyorum. dokuz ve altı burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Birinci altılı ganyanın son ayağı altıncı koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin üç yüz metre kum pistte koşacak. Kısa vade altı koşuda üç yaşlı taylara bakıyorum. iki, yedi ve sekiz numaralı taylar üç yaşlı. Burada da dört e, safkan değerlendirmemi aldım. Eşit şanslı olarak gördüğüm safkanların ilki altmış üç kiloda olsa iki numaralı Kaptan Fantastik, üç numaralı Karahisar, dört numaralı Hitman ve son olarak yedi numaralı Hakna yüz altmış dört gündür koşmuyor olsa da bin üç yüz metre mesafeli kısa bir yarış, e, etkileneceğini düşünmüyorum nefes yönünden. E, şablonuma yazdım. iki, üç, dört ve yedi numaralı safkanları eşit şanslı olarak görüyorum.
Yedinci koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metrede koşacağı şartlı dört koşu. on üç at yarışa kayıtlı. dört numaralı Köy Ağası Demir ve yedi numaralı Güvendik ekürü olarak, e, koşacaklar. Burada da, e, sıra numarasına göre yazdım. bir numaralı Aslan Turbo, iki numaralı Kurt Demir, üç numaralı Asteroid, dört numaralı Köy Ağası Demir, ekürüsü de bir o kadar şanslı. beş numaralı, e, Efer, son olarak da altı numaralı Balkan Ağası'nda bir sürpriz yapma şansı olduğunu düşünüyorum. kırk iki gün geri alındı, tekrar hazırlandı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı eşit şanslı olarak gördüğüm atlar yedinci koşu için. sekizinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metredeki maiden koşusu. sekiz tay ilk birinciliği için mücadele verecek. altı numaralı tay da ilk kez sahaya çıkıyor. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Ve altı numarada hazırlıkları oldukça, e, iyi, e, dereceli işlerle hazırlandı. Düzgün de aksiyonları vardı idman pistindeki, e, altı numarayı baktığımızda. Yine de şablonuma tek yazdığım, e, bir tay var. O da Nevzat Avcı İdaresi'ndeki iki numaralı Field Smart bir kere koşup ikincilikte kaldı. Çok da sıkıştırılmadı. E, yarışa adapte olmakta da zorlanmıştı. Grubun en gerisinde kalıp, e, kaldı. Sonlarda ikinciliğe girdi. Bugün için daha iyi bir performans sergileyip rakiplerini geçmesini bekliyorum. iki numaralı Field Smart için tek diyorum arkadaşlar. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda günün son koşusu dokuzuncu koşu on yedi otuzda başlıyor. dört ve yukarı yaşlı, e, Arap atları bin dokuz yüz metrede koşacak. Handikap on beş koşu. Toplam, e, on yedi atın mücadelesi olacak. beş at yazdım şablonuma. bir numaralı Buz Kralı, üç numaralı Koruyucu, sekiz numaralı Ulubey'i, dokuz numaralı Oya Merve, on numaralı Beyhan Efe'yi ayırmadan, e, eşit şanslı olarak gördüğüm, eşit şans verdiğim atlar bir, üç, sekiz, dokuz ve on arkadaşlar. Bursa ile ilgili de tahminlerimi bitirmiş oldum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.